Haydi bakalım. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Haydi.
Yenge çık çık yenge çık.
Neyi bu tarafa mı getireceksiniz?
Yenge çık.
Ben sana diyordum ama girsinler oğlum, akşam olmuş akşam.
E, haydi tama gidiyoruz. Haydi. Haydi.
Haydi.
Hay sizi yaramazlar. Oba! Hep beraber.
Tamam hadi.
Sen ne yapıyorsun Yıldıray buralarda?
Bunlar alıyor bir.
Fasulye e, topluyoruz. Turşu yapacağız.
Evet.
Bu da gülüyor. Gülen bir köpek.
Bu da. Bu da.
Evet. <laughs> Gülen bir... Cesur gül bakalım. Sırıt sırıt. <laughs> Yalaka. Gelme gelme. Gelme, karpuz yiyeceğiz. Sevemem şu anda. Allah'ım sırıtmaya bak ya Rabbi.
İşte de şuna.
Evet, e, sepete doldurduk.
Bak.
Her şeyimizi. E, yemenilerimiz.
Bir bakın fasulyeme, fasulye bunlar.
Yıldıray'ın botları.
Batı burada.
Taze taze.
Taze taze kaçtan satacağız anne?
İşte de. İşte de şuna.
Beşten satarık herhalde.
Gül bakalım Cesur, gül gül.
Bak.
<laughs> Sırıt Cesur, meşhur edeceğim seni. Ehi, gülüyor. Hadi, hadi güreşiyoruz Cesur.
Hadi Tisa.
Hadi.
Hadi Tisa. Hadi Tisa.
Ay, ay burada bir şeyler var. Elime baktı. Bu ne? Boynunda bir şeyler var. Çok yoruldu.
Anne seni çok özlemiş.
Bıçak mı? Bıçak mı?
Bak bak.
Ne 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 ne?
Anne seni çok özlemiş.
Ha, horon tepelim hadi Cesur.
Çok güzel.
Hadi Cesur. Ne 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 ne
Cesur ben bir şeyler yap.
Çeksene şunu şöyle.
ne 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 ne.
Çek bir. Ben zincire bakacağım.
Ay bu ne ya? Sarılamıyorum köpeğe.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Oo, hep üstüme başıma batırdın Cesur. Cesur. Üstüme başıma batırdın Cesur. Sana et vermiyorlar mı annem? Evet, şu anda Samsun Terme'deyiz. Sular yavaş yavaş yükseliyor. Her taraf e, sel içinde, çok mağduruz. <laughs> Ama bu sular böyle gitgide yükseldikçe buradan böyle esnafı su basacak tabii ki ama inşallah yükselmez. Bayağı bir yükseldi. Şu an köprüden e, geçmek yasak. Gitgide sular yükseliyor. İnşallah daha çok yükselmez. Burası pazar yeriydi böyle. Herkes e, tezgahını topladı. Maşallah.
Hay maşallah. Ne oldu? Selden dolayı hayvanlar e, kenara kıyıya vuruyorlar.
Odunun üstündeydi. Fare de atladı. Kuyruğuna basmışım. Şuraya ayağımı bir
Şu an Samsun Terme'deyiz. Gördüğünüz gibi <laughs> her tarafı e, sel aldı. Dere yatağı yükseldi. Hatta fareler e, dışarılara taşıyor. E, İnşallah su yükselmez. Burası pazardı. Böyle pazarcılar pazar tezgahlarını e, kaldırdılar. Pazara indik. Çok mağduruz. İnşallah e, yükselmez. Temennimiz bu yönde. Evet, bir tane de kıyıya e, doğru. Eyvah, çok çirkin Allah'ım. Şu an Samsun Terme'deyiz. Gördüğünüz gibi <laughs> her tarafı e, sel aldı. Dere yatağı yükseldi. Hatta fareler e, dışarılara taşıyor. E, İnşallah su yükselmez. Burası pazardı. Böyle pazarcılar pazar tezgahlarını e, kaldırdılar. Pazara indik. Çok mağduruz. İnşallah e, yükselmez. Temennimiz bu yönde. Evet, bir tane de kıyıya e, doğru. Eyvah, çok çirkin Allah'ım.